Merhaba, adım Cengiz İnangil. Astor ailesine de iki bin on dokuz yılının sonlarında katıldım. Yani dört yıldır Astor ailesinin bir parçasıyım. Burada planlama ve lojistik direktörü olarak görev yapıyorum.
Merhaba, Nilüfer Gençtürk, Astor Enerji'de dokuz yıldır çalışıyorum.
İsmim Elif Kevser Koca. Yaklaşık iki yıldır Astor Enerji'de çalışıyorum.
Merhaba, ben Kübra Emir. Astor Enerji'de altı yıldır Planlama ve Lojistik Departmanlığı'nda çalışmaktayım. Şu anda Üretim Planlama Yöneticisi olarak görev alıyorum.
Ana ürün gruplarında çalışmakta olan, üçer dörder kişilik ekipler halinde çalışmakta olan, her birinin başında birer yönetici arkadaşımın olduğu planlama gruplarımız var. Bunun dışında bir de veri planlamayı yönetmeye çalıştığımız, veri tabanımızı yönetmeye çalıştığımız, düzenlemeye çalıştığımız, geliştirmeye çalıştığımız bir bölümümüz var. Orada bir yazılımcı arkadaşımız da var bizimle birlikte çalışan, bize hizmet eden. Bu gruplarla birlikte biz planlamanın temel fonksiyonlarını yerine getirmeye çalışıyoruz. Benim işim, benim görevim de bu gruplar arasındaki koordinasyonu sağlamak, doğru bir şekilde yönetmek ve yöneltmek şeklinde özetleyebiliriz.
Planlama biriminde planlama ve veri tabanı yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Sorumluluklarım ana veri çalışmalarının yürütülmesi, planlama birimini etkileyen süreçlerin analiz edilmesi ve iyileştirilmesi, planlama süreçleriyle ilgili raporlar hazırlanması ve bu sayede kişilerin verilere hızlı bir şekilde erişiminin sağlanması, E R P'nin yeterli gelmediği durumlarda yeni süreçler kurgulanması ve iş süreçleri yönetimi yazılımlarıyla E R P'ye entegre edilmesi, bireysel hataların önüne geçmek adına kontrol süreçlerinin oluşturulması.
Planlama ve Lojistik biriminde üretim planlama yöneticisi olarak görev alıyorum. Planlama birimindeki sorumluluklarımız satış biriminden gelen tekliflerin değerlendirilmesi, satış siparişlerinin doğru ürün doğru zamanda doğru bir şekilde üretime aktarılıp satın alma siparişlerinin, malzeme kontrollerinin, kabullerin ve test ve daha sonraki sevkiyat aşamasında rol almaktayız.
Satış siparişinin geldiği andan itibaren trafonun sevkine kadarki tüm süreçte gerek ham madde planlaması, gerekse tüm üretim proseslerinin planlanması ve takibi süreçlerinde aktif olarak çalışmaktayım.
Astor'da da planlama bölümü başka fabrikalarda, büyük firmalarda olduğu üzere aynı klasik görevleri yerine getirmeye çalışıyor. Bunun için de bütün bölümlerle bir şekilde ilişki içerisindeyiz. Bu bölümlerin en başında da satış, satın alma, proje tasarım ya da üretim bölümleri geliyor diyebilirim. Ben kendimizi planlama bölümünü biraz orkestra şefi olarak nitelendiriyorum, öyle ifade ediyorum. Bu bölümler arasında bir satış siparişinin sisteme dahil olmasıyla birlikte bu satış siparişinin projelendirilmesi, tasarımı, ortaya oradan bir malzeme ihtiyaç listesinin ortaya çıkması, Bunun stok analizinin, kapasite analizinin yapılması, ihtiyaçların, buradan doğan ihtiyaçların satın almaya iletilmesi, siparişlere dönüştürülmesi ve malzemelerin temini, bununla birlikte üretimde aksiyon alınması. Bu süreçlerin tamamında yüzde yüz bir şekilde varız.
Ana veri yönetimi süreci, raporlama ve iş analizi süreci, iş süreçleri yönetimi süreci.
Bulunduğumuz kritik süreçlerinden biri zamanında özellikle yurt dışından alınan malzemelerin doğru emniyet stoğuyla kontrol edilmesi, aynı şekilde tedariğinin sağlanarak üretime teslim edilmesidir. Bunun sonucunda mamulün müşteriye teslim süreciyle ilgilenmekteyiz.
Planlama biriminde birden fazla kritik süreçte bulunuyoruz. Bence bunların en önemlisi müşteri memnuniyeti açısından trafonun teslim tarihine yetiştirilmesi.
Bir önceki soruya cevaben söylediklerim, yani biraz evvel söylediğim satın almaydı, üretimdi, tasarım projeydi. Bunların hepsi de kendi başlarına birer süreç. Bu süreçlerde de doğal olarak her zaman bir takım riskler, bir takım sıkıntılar yaşanabiliyor. Bu risk ya da kriz başımıza geldiğinde yaptığımız ilk şey hemen konuyu ele almak, çözümler üretmek, alternatifler üretmek ve konuyu ilgili paydaşlarla yeniden değerlendirmek.
Risk varsa fırsat vardır. Kriz varsa mutlaka iyileştirilmesi gereken bir yer vardır. Bu mantıkla sakin kalarak ve çözüm odaklı davranarak süreçleri yönetmeye gayret ediyorum.
Risk ve kriz anını tecrübeyle birlikte süreci daha sakin, kontrollü ve güvenli bir şekilde yönetmeyi öğrendim. Bununla birlikte hızlı bir aksiyon alarak sürecin ilerlemesine destek oluyoruz.
Planlama birimi olarak risk ve kriz anlarımızdan biri stok maliyetlerinin şişmesi veya üretim proseslerinin durmasıdır. Çözüm olarak da zamanında ham madde planlanması ve belirli aralıklarla stok kontrollerinin yapılıp problem durumunda ilgili birimlerle iletişime geçilmesidir.